Yuvalarından düşen 5 serçe yavrusu. Bir yumurta duruyor. 5 yumurtaydı. Şu anda 4'ü çıktı yumurtadan. Tesadüfen de kuluçka makinemde yumurtalarım vardı. Kuluçka makinesinin içerisine koydum hepsini. Ne kadar doğru derecesi bilmiyorum. Derece içerisi sıcak. Görüntü alırsak. Gözleri açılmadı bebekler. Yumurtalarım da içinde. Bebekler nasıl beslenir? Hemen ağzını açıyorum. Karnı acıkmış. Çok araştırdım. Bebe bisküvisiyle yumurtanın sarısını karıştırıyorlar. Ve bu şırınga yardımıyla bebeklerin ağzına verebiliyorsunuz. Ancak ben başka bir şey denedim. Tabii yiyorlar ama tabii ki ilerleyen günlerde sonucu daha iyi göreceğiz. 3 yaşında bir kızım var. Devam sütü kullanıyor. Ona da her gece yatarken bu Bebelac, Evolvie tarzı mamalar. Hero Baby. Hero Baby'nin <laughs> çok tahıllı toz halinde bunu ılık suyla karıştırıyoruz. Süt kıvamını alıyor. Çeşitli vitaminler de var içerisinde. Bunlardan özel bir karışım yaptım. İlk gün bunu verdim ve ciddi anlamda yediler. Tabii hayır diyeceklerini düşünmüyorum. Ne verirsen yiyecekler ama canlı kalacaklar mıydı, kalmayacaklar mıydı açıkçası bunu bilmiyorum. Birinci günü atlattılar. Şu anda sıcaktan mayışmış uyuyorlar. Gözleri açılmamış. Yani bunlara yemek olayını çözerken internetten kurcaladıklarımda hep şeydi, yumurta sarısını suyla karıştırın, ezin. İçerisine bebe bisküvisi karıştırın. Sıvı kıvama getirin. Sonra şırınganın içerisine alın ve şırınga yardımıyla ağızlarına damlatın. Ben bunu tabii işte mamayla yapınca mamayla böyle hayvanın ağzına bir damla bir damla koyuyorum.
Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Tabii yarın öbür gün nasıl bir reaksiyon verecek bilmiyorum. İlerleyen günlerde gelişimlerini buradan paylaşırım. İnşallah yaşarlar. İnşallah hayatta kalırlar. Onları inşallah özgürce uçmalarını sağlayabilirim. Ama kuluçka makinesi bunlar için çok ideal bir yer oldu. Isı derecesi 37,5'larda. İçerisi gayet güzel sıcaklığı. Nemi güzel. Nem ortamını da sağlıyorum. Bakalım.